Evet, Hyundai arabanın sağ ön teker devir sensörü açtık. Tekerlek dönüyor ama hız bilgisi gelmiyor. Büyük ihtimal beyinden gelmiyor. Evet, tekerlek dönüyor. Ama hız bilgisi gelmiyor. Tesisatı ölçtük. Kablolar sağlam, beyne kadar geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda arıza kodu vermedi ama vermesi gerekiyordu. Çünkü okuyamıyor. Gerçi araba yürümedi. Beyni sökeceğiz büyük ihtimal. Ondan sonra bakacağız. Büyük ihtimal beyinde bir sıkıntı var. Çünkü kablo tesisatları sağlam. Sensör de sağlam gözüküyor. Bakacağız, deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, Hyundai Accent aracımızın ABS sensörü. Dün baktığımda sağ ön teker hatası veriyordu. Kilometrede bilgisi alamıyordum. Bakın şu anda döndürüyorum tekerlek. Sol ön tekerin devir sensörünü söktüm. Şu tekerin devir sensörünü söktüm. Tekerlek dönüyor. Söktüğüm sensör de bu. Muhtemelen arızalı sensörümüz bu. Yeni bir sensör takacağız. Dün devir bilgisini alamıyorduk. Bugün alıyoruz. Şu anda 15 kilometre hızla dönüyor. Evet arkadaşlar, Hyundai Accent R aracımız. Arızamızı bulduk. Sensör arızalıymış. Fakat biraz endişeli bir durumdu. Çünkü bilgisayarda sensör arızası göstermiyordu açık devredeki göre. Görüyordu, bilgiyi vermiyordu. Önceki videolarda zaten göstereceğim. Tekerlek bilgisini alamadık biz oradan. Sensörü değiştirdik. Teker bilgisini aldık. Şu anda ABS arızamız gitti. Testlerimizi yapıyoruz. Ne yaptık? Tesisatı ölçtük. Beyne kadar tesisat gidiyor. Voltaj geliyor fakat tekerlek bilgisini almıyordu. Onu hallettik. Arabayı bir iki gün test edeceğiz. Müşteriye teslim edeceğiz. Evet, arızalı parçamız burada. ABS şimdi söndü zaten.